Evet, ne buyuruyordu Kutsi hadiste? Allah ruhları bir karanlık içinde yarattı, sonra onlara nurundan saçtı. Allah'ın o nurundan alanlar said, alamayanlar şakî oldu. Sanki olup bitmiş bir şey anlatılmış gibi oldu. Ama Allah nurunu saçmaya devam ediyor. İnsan da o nuru ya alır ya da almaz. Hayatı boyunca onun böyle bir imkanı vardır. Şu anda evet, Allah ruhları bir karanlık içinde yarattı. Ruh beden karanlığına gömüldü. Evet, dünyaya geldi. Dünya da karanlık. Eğer her şey ona perdeliyse, perdelenmişse, asıl geldiği yerden perdelenmişse, Rabbinden perdelenmişse o karanlıktadır. Sonra Allah ona nurundan saçıyor. Kiminle saçıyor? Peygamberiyle saçıyor. Kitabıyla, Kur'an ile saçıyor. Hadi nuru al diyor. Alırsan said olursun, almazsan şakî olursun, cehennemlik olursun. Karanlıkta kalırsın. Kul ne zaman ki Allah'a döndü, o nuru alır. Ne zaman ki Rabbini hatırladı, evet, Rabbim benden neyi istiyor, neyi emrediyor dedi, o nuru alıyor. Ne zaman ki Rabbini unuttu, Rabbinden yüz çevirmiş oldu, o nuru alamıyor. Ne zaman onu unutmuş olsa onu nuru alamaz. Karanlıkta kalmıştır. O Rabbinden dönmüştür. Evet, ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Kıyamet günü müminlerin nurları onları önlerinden ve sağlarından aydınlatır. Cehennemlikler de derler ki, evet, acele etmeyin, biz de sizin nurunuzdan istifade edelim, yürüyelim. Onlar da o cehennemliklere derler ki, geriye dönün de nur arayın. Burada nur yok. Nur dünyada vardı, orada kazanmanız gerekiyordu.